Rahat bir pozisyonda otur veya sırt üstü uzan. Omurgan dik, omuzların gevşek olsun. Gözlerini yavaşça kapat. Elini karnına koy, nefesine odaklan. Nefesin karnından gelip gittiğini hisset. Burnundan 4 saniyede derin bir nefes al. Karnın şişsin. 4 saniye nefesi tut. İçindeki huzuru hisset. 8 saniyede yavaşça nefes ver. Karnın inerken tüm gerginlikler çıksın. Her nefes alışverişte şunu hayal et. Tüm kaygılarım, gerginliklerim nefesimle birlikte benden uzaklaşıyor. Bunu yaklaşık 8-10 kez tekrar et. Egzersizden sonra bedenin gevşemiş, zihnin daha sakin hissedecek. Şifa olsun.